Bir dükkan sahibi bir gün kapısının önüne bir yazı yazıyor. Satılık köpek yavruları var diye. Oradan doğru geçerken biliyorsunuz böyle yazılar da çocukların çok dikkatini çekiyor. Oradan geçen bir çocuğun dikkatini çekiyor. Ve birdenbire içeri giriyor. Diyor ki şu tabeladaki yazan köpek yavruları gerçekten ben onlara bakabilir miyim diyor. Tabii ki bakabilirsiniz diyor. Ve derken çocuk tekrar soruyor. Peki köpek yavruları ne kadar diye soruyor. Tekrar dükkan sahibi diyor ki yüz lirayla beş yüz lira bin lira arasında değişiyor diyor. Çocuk cebinden paraları çıkartıyor, sayıyor. seksen lira param var diyor. Tamam diyor. Peki onları diyor görebilir miyim diyor. Tekrar oradaki dükkan sahibi diğer köpek yavrularını anneleriyle beraber çocuğun yanına getiriyor. Fakat arkasında, anne köpeğin arkasında beş tane yavru var. Bütün köpek yavruları koşarak gelirken arkada bir tane köpek var. Çok yavaş geliyor köpek yavrusu. Derken hemen çocuk fırlıyor. Diyor ki hayır, ben en arkadakini almak istiyorum diyor. Dükkan sahibi diyor ki o köpek yavrusunun kalçasında sorun var. Dolayısıyla çok sağlıklı bir yavru değil. Dolayısıyla onu almak istemezsin diyor. Hayır diyor, ben onu almak istiyorum. Tekrar diyor ki ben sana onu hediye edeceğim. Sen bunların içinden bir tanesini beğen, ben hediye edeceğim diyor. Hayır diyor, ben onu almak istemiyorum. Ben diğerlerini de almak istemiyorum. Ben o köpek yavrusunu almak istiyorum diyor. Ve dükkan sahibi ikna edemeyeceği anlayınca soruyor. Oğlum neden onu seçtin diyor. Ve çocuk ayağa kalkıyor. Ayağa kalktığında şunu görüyor. O çocuğun da bir ayağının protez olduğunu ve bir ayağının olmadığını görüyor. İşte insanlar hayatlarında aynı duyguları paylaştığınızda anlaşabilirsin. Mevlana'nın deyimiyle aynı sözleri değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. İşte aynı duyguları paylaşan insanlar ilelebet dostluklarına devam etmekteler. Aynı duyguları paylaşan insanlar aynı hisleri paylaşacağı için ve kendilerini, birbirlerini daha iyi anlayacaklarını asla unutmayın.